Birçok üniversitemizin birçok bölümü kapanacak. Artık ben bundan geri dönüş olduğunu zannetmiyorum. Bu videoda lafı eğip bükmeden neler olacağını ve nacizane çözüm olarak neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Asıl amacım sadece tarihe ufak bir not düşmek. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Bu videoda da neler olup biteceğini sizlere bir şekilde dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hocam şunu biliyoruz. Artık tüm dünyada da üniversite öğrencisinin zirvesine vardık. Dolayısıyla artık yavaş yavaş düşüşleri görmeye başlıyoruz. iki bin yirmi iki yılında zaten ilk veriler Amerika'dan geldi. Bize ne gösteriyor? iki bin yirmi iki yılı itibariyle Amerika'da da üniversite öğrencilerinin sayısında yüzde yedilik bir düşüş başladı. Türkiye'ye dönüp baktığınızda şunu göreceksiniz. Zaten kontenjanlar gitgide azaltılıyor. Bu şekilde doldurulmaya çalışıyor falan fişman ama hocam gidip ilkokula bakarsanız şunu görürsünüz. İlkokula kayıt olan öğrenci sayısı her geçen gün azalıyor. Bu da zaten hali hazırda üniversitedeki düşüşü ileride daha da hızlandıracak. Niye ilkokula kayıtta bile azalma var? Bunun nedeni milletin ilkokula gitmek istememesi falan değil tabii ki. Bunun temel nedeni doğum oranlarındaki azalma. Ama bir de zaten üniversite yönelik ilgide çok fazlasıyla azalma var. Şimdi ilgide niye azalma var derseniz, evet tüm dünyada olan bir şey ama Türkiye'de bu çok daha fazlasıyla var. YÖK evet kontenjanları kıstı. Akılcı bir şey yaptı. İkinci öğretim kontenjanı tamamıyla kapattı. Birçok üniversitedeki bazı bölümlerde kontenjanları kısarken bazı bölümlerde kontenjan arttırma nedense devam ediliyor. Bilmiyorum ama. Şimdi ben bu videoda her tarafa geçireceğim. Akademisyenlere de geçireceğim. <laughs> YÖK'e de belli orada geçireceğim. Sonra herkes toplam zaten bana geçirecek. Hiç değişmez bu işler Türkiye'de. Birazcık doğruları söylemeye çalıştığınızda herkes bir birlik bir anda şey olurlar, size geçirmeye başlarlar. Evet, olacak olan bu ama bakın hocam eğri oturup doğru konuşmamız gerekiyor. YÖK her şeyde geç kaldı gibi bu işte de bence geç kaldı. Öğrenciler zaten kendileri üniversiteye gelmeyi bıraktılar ve ister istemez daha sonra kontenjanlar kısılarak en azından doğru bir adım atıldı. Ama suçu sadece YÖK'e atarak bu işten yıkamayız hocam. Birkaç tane istatistik vereceğim. Türkiye'nin dünya biliminde katkı oranları bu yeni üniversite açılmadan önce hocam yüzde iki nokta beş civarıydı. Kısa ufak şeyler olur, değişiklikler olur ama katkı miktarı buydu. Hocam biz dünyada başarılamayan bir şey başardık. Üniversite sayısını arttırdık, hoca sayısını arttırdık ama dünya biliminde katkı oranında düşüş sağladık. Ya bunu nasıl becerdik bilmiyorum ama becerdik. Dolayısıyla hoca sayımız arttı, üniversite sayımız arttı ama ortaya çıkan yayın sayısında azalma olduğunu görebiliyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Yine çok ilginçtir. Türkiye birçok O E C D sıralamasında ortalamanın altında da biliyorsunuz işte okulun üstünlüğü bilmem nesi, insanların mutluluğu falan hepsinde biz dipteyizdir. Ama Türkiye'nin ortalamada hep diğer üniversite, diğer dünyanın ülkeleriyle mücadele edebildiği bir yer var. O da bütçeden üniversitelere ayrılan pay. İşte bu payda Türkiye O E C D ortalamasına yakın, kimi zaman üstünde, kimi zaman da ufak altındadır. Harika, çok güzel. Demek ki bütçesi olarak bir yatırım yapabiliyoruz. Çok güzel. Peki bu yatırımın çıktısı ne? O zaman O E C D ülkelerin ortalamasında yayın üretiyor olmamız gerek değil mi? Ya da biraz altında olsun. Hayır. Orada dibe çakılıyoruz bir anda dünya standartlarında yayın üretmede, bilimsel yayın üretmede. Niye? Hocam bakın eğri oturup doğru konuşursak şunu göreceğiz. Verimli değiliz. Akademi verimli değil. Bunun nedenle ben bu kanalda üç kez, bin kez anlatmışım.
Anlatmışımdır. Elbette ki liyakata dayalı hoca alımının yapılmaması, yükseltmelerde yine liyakatin çok da umursanmaması, bunun sonucu olarak çalışan hocaların birçoğunun artık yurt dışına gitmesi ya da çalışmayı bırakması. Anlatıyorum ama zaten istatistikler aynı şeyi gösteriyor. Aynı şekilde ben artık bunları anlat anlat dilimi yormayacağım. Ya çünkü zaten yüzlerce kez anlattım. Ama bunu nasıl çözebileceğimiz için en azından şu anki durumda bazı fikirlerimi öne süreceğim. Elbette şu da bir gerçek hocam. Maaşlar. Ya maaşlar az. Evet, kesinlikle az. Hele bazı sektörlerde bazı alanlar için inanılmaz az. Şimdi YÖK yine güzel bir şey yapıyor. <laughs> Birazcık YÖK öveyim sonra zaten diyorum ya arada eleştirim hiç lafı eğip bükmeden yapacağım. Çünkü hocam bu Türkiye'nin geleceği, bu ülkenin geleceği. Oturup ben lafı eğip büktüm falan da olacak bir şey değil. Bu tarihi bir not. Kendi bildiğim doğruları söylediğime ilişkin bir ufak da olsa bir uyarı notu. Şimdi YÖK şöyle bir şey yapıyor hocam. Yapay zeka geleceğin zaten artık ana unsuru, ana meselesi. Tüm dünya bunun üzerine rekabet ediyor hocam. Tüm dünyaya bakın şu anda bunun üzerine rekabet ediyor. Ya birçok madenlere el koyması falan fişman, arka plana baktığınızda o çipleri üretebilecek madenler, o çipleri üretebilecek ham maddeler var aslında. Tüm dünyanın ana konusu bu. Biz de kendimizce evet bir önlem almaya çalışıyoruz. YÖK ki burada en önemli kurumlar aslında yüksek eğitim kurumları. Buralardan o geleceğin yapay zekasını üretecek, dünyayı değiştirecek, ülkesini kalkındıracak insanlar yetişecek. YÖK diyorsa her yerde yapay zeka bölümü açıyor. Daha önceden yapıldığı gibi her yerde üniversite açıyoruz. E, açılması doğruydu bu arada. İlk başlangıç doğru bir şeydi. Çünkü daha fazla gencin üniversitede okunması ve daha fazla eğitimli insan sahibi olmamız gerekiyordu ama o üniversite sonra içerisinin doldurulması ve buradaki eğitimin kalitesinin tamamıyla saçmalaştığı bir duruma gittik. Aynısı şimdi yapay zeka için geçerli hocam. Yapay zekayı birçok yerde açacağız. Harika. Şimdi yapmaya çalıştığımız ne? Yapay zekada üniversitede bir bölüm açmak. Kime ihtiyacımız var bunu yapabilmek için? Yapay zeka konusunda uzmanlaşmış, gayet bu konuya hakim ve bunu gelecek nesillere aktarabilecek kadar bu konuyu iyi bilen insan bulmamız gerek. Tamam, çok güzel, buluruz. Türkiye'de bulunmayacak mı? Bulunur elbette ki. Ne kadar vereceğiz peki biz kendisine maaş? elli bin. Hadi iyi noktadaysa, doçentse falan altmış bin, yetmiş bin. Hocam bu adamlar, bu kadınlar şu anda piyasaya çıksalar altı bin, yedi bin dolar işe başlıyorlar. Biz onları diyoruz ki altmış yetmiş bin vereceğiz. Bakın para düşük değil. Ama bu meslek için düşük. Yani yoksa altmış yetmiş bin kötü bir para demiyorum. Ama yapay zeka uzmanı bulacaksanız dünya ile rekabet eden adamları almamız gerekiyor. E bu adam da senin gelip üniversiteden altmış yetmiş bine çalışır mı? Çalışmaz. E kim gelir o zaman yapay zekaya? Ya bu işi bilmeyen, ya hiç bu işten anlamayan, ya da evet çok istisna olsa da memleketini seven ve bunun için gidip de yapay zekayı anlatacağım diyen. Ama unutmayın hocam. Memleketin sadece sevenlerle siz sistemi düzgün kurmazsanız bu işi yine yapamazsınız hocam. Herkesin çoluğu çocuğu var. Herkesin bir gelecek planı var. E sen adamın dışarıda altı bin yedi bin dolar alacağı yere gel üniversite altmış bin yap dersen o da gider özel sektörde bu işi yapmaya başlar. Ya da yurt dışındaki firmalarda çalışmaya başlar. Olağan gidişatı bu. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Maaşları da adam akıllı bir hale getirmemiz gerekiyor. Bakın hocam çok ilginçtir.
Fırsat kapısı dediğimiz bir şey var. Ekonomistlerin bu doksanlı yılların sonu iki bin yirminin başı için gelişmekte olan belli sınıftaki ülkeler vardı. Kimdi bu? Türkiye, Brezilya, Meksika, Güney Kore. Bunlar için iki binlerin başı fırsat kapısıydı. Niye? Bir belli oranda genç nüfusları vardı. Bu genç nüfus gayet geleceğe yönelik eğitilebilir haldeydiler. Bu ülkeler orta gelir tuzağından kurtulabilmek için bu fırsat kapısından yararlanıp bir üst seviyeye çıkabilirlerdi. Bu dört ülkeden sadece bir tanesi başardı hocam. O da Güney Kore. O da belli oranda üniversitelerindeki eğitim sayesinde bunu başardı. Elbette başka unsurlar da vardır ama bu çok önemliydi. Hadi diyelim başka unsurlar olmasın, fırsat kapısı şu an için bütün bu ülkeler için kapanıyor. Son iki yıl deniyor. Zaten son iki yılda da artık geleceği değiştirebilecek büyük bir şey yapabilme şansınız yok. E dolayısıyla hocam kapandı. Fırsat kapısı kapanan ülkeler ne yapmalı peki? Onlar için de strateji belli. Kaliteyi arttıran bir şeyler yapması gerekiyor. Ya biz üniversiteleri açtık, kaliteyi düşürdük. Ya yapılamayacağı yaptık hakikaten ortalamada. Şimdi yapay zeka bölümleri açıyoruz. Bu şekilde yaparsak ben yine ilerlemenin iyi olacağını düşünmüyorum. Kaliteli bir yapay zeka üretecek, çıktısını koyabilecek, öğrencilerin yetiştirebileceğini düşünmüyorum. Hocam Türkiye'deki en büyük sıkıntı üniversiteye gelen zaten öğrenciler yetişip gitmiyorlar. Birkaç tane kendini kurtarabilmiş üniversite var. Onun dışındaki büyük bir üniversite sayısı boşa çırpınıyor. Ya hocam bak yani şey yapmak istemiyorum. Yıl iki bin yirmi beş. Üniversitelerin birçoğu hala C D ile iş yapıyorlar. Bak C D, C D. Ya geçenlerde bana bir üniversiteden belge geldi. Kimi üniversitelerde de belgeleri öğrenciler C D ile falan teslim ediyorlar. C D'de göndermişler. Ya kimsede C D okuyucu yok ki. Gittim bir tane kırtasiye buldum. Orada C D okuyucudan U S B arttırdım. yirmi beşte de para verdim bunun için. Çünkü kırtasiyedeki adam dedi ki hocam dedi, biz bu C D okuyucu bulduk da getirdik dedi. Sizin gibi işte <laughs> enayileri sömürmek için dedi. <laughs> Ama hakikaten hocam ya C D okuyucu mu kaldı? Bak üniversitede şey ne? Ülkeyi geleceğe hazırlayacak. Geleceğin gençlerini yetiştirecek yer, kurum. Ya C D <laughs> okuyucu da belge istiyor, belge veriyor ya. Akıl almaz abi bunu. Biz de burada ne yapacağız? Yapay zeka öğreteceğiz. Ya hocam bak uyuşmuyor. Ve hani tüm bu gelişme beraber şunu da görüyorsunuz. Ya geçenlerde söylemiştim Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bir bölümünde. Ağzımdan yanlış bir şey çıkmasın diye bölüm söylemeyeyim de. Ya araştırma görevlisi ilanına çıktılar hocam. Bir kişi başvurmadı, bir kişi. Rekabetçi alanda da bulamazsınız. Ya ya da bulacaksanız da o da ileride akademiye bir şey katabilecek bir tipoloji olmaz. Belli ki özel sektörde de hiçbir şey yapamayacak adam gelecek akademi bir şey yapmaya çalışacak. Çünkü bak abi yok yani, anladın mı? Onu verebilecek bir alan yok. E tamam hocam anlatıyorsun anlatıyorsun, çözüm ne? Hocam diyorum ya ben herkesi sırayla geçireceğim ve herkes sonrasında bana geçirecek eminim ki. Ama bazı şeyleri açık açık konuşmak gerekiyor. Zaten açık konuşmasam bir şey değişmeyecek hocam. Profesörleri de yani bu sadece alta bindirmekle olmaz. Şimdi sürekli doçent kararları arttırılıyor, zorlaştırıyor falan ama sürekli alta bindirmek olmaz. Profesörleri de sınıflandırmamız gerekiyor. Ne demek bu?
A, B, C seviyesinde profesör yapmak gerekiyor. Bu ne? En iyi yayın üretenlere A seviyesi profesör diyeceğiz. Bunların aylık maaşları belki iki yüz iki yüz elli bin olacak. Ama bunlar çok üst düzey hocalar olacaklar ve her alan için bu alanlardaki yayın seviyeleri belirlenecek. Yani şunu yapmamak gerekiyor. Tarihteki hocaya da işte pazarlama hocasından da beş yayın beklenemez belki. Belki pazarlama hocasından dört beklersiniz, tarihtekinden bir beklersiniz. Çünkü her yayın, her alanın yayın potansiyeli aynı değil. Ama bunu çok rahatlıkla halledersiniz. Bak bunu cümle kurmaya bile gerek yok. Çok rahatlıkla. Çünkü her alanın ne olduğu belli hocam. Ama her alanda da en üst düzey dergilerde yayın yapanlara da o maaşı verirsiniz. B grubu bunun bir altı olacak. C grubu da hiçbir halta yaramayan <laughs> benim gibi profesörler olacak. Bunlara da çok daha düşük maaş vereceğiz. Ha, kızabilirsiniz. Belki arkamda hocam sen ne diyorsun da profesör bu maaş alır mı diyebilirsiniz. Hocam bir şey yapmıyorsa ne yapalım? Adam profesör diye hala iyi mi maaş verelim? Yapmıyor işte. Birçok profesör hiçbir şey yapmıyor. Oturuyor. Hiçbir halta yaramıyorlar. Sadece profesörler değil. Doçent, diğer doçent de argörü de var. Hepsi var. Her alanda varlar. E o zaman buna yönelik bir düzenleme gerekiyor. Ha bunu yapmazsak ne olacak? E ben size söyleyeyim hocam. Ya akademi zammı falan geleceği yok. Dolar bazında maaşlar eriyecek. Yani çünkü bunun altından kalkılacak bir durum değil bu artık. Yani her yerde bir sürü üniversite açıldı. Şimdi aşağıyı baskılamaya çalışıyoruz. Yardoşlar doçent olamasın diye oraya sıkıştırıyoruz. İyice değişik değişik kararlar getiriyoruz. Halbuki hocam bunu niceliğe değil niteliğe bağlamanın yolu çok kolay. Bak canım sıkan şey bu. Sürekli dil dökmemin nedeni bu. Ya hocam çok kolay ya. Dünya buna sıralamasını yapmış zaten dergilerin. Her alan için belli. Koyacaksınız, ona göre iş yapacaksınız. İki, diyorsa maaşlar hocanın çıktısına göre verilecek. Bu çıktıya göre verirseniz de birçok hoca zaten potansiyel var, çalışır. Ah sen ama bana da aynı maaşı verirsen, yanında yatana da aynı maaşı verirsen, orada çalışana da aynı maaşı verirsen hepimiz çalışmama noktasında buluşuruz hocam. Kimse kusura bakmasın. Millet aynı maaşı alacak da eşek gibi çalışacak gibi dünya hiçbir yerde yok. E bunun dışında ders yükleri hocam. Ders yükleri mutlaka azaltılmalı. Şimdi hocalar şöyle bir şey yapıyorlar. Maaşlar yeterli olmadığı için kimi hocalar zaten aç gözle her şeye atlarlar. Fullüyor dersini, yüksek para alıyor. Şimdi ikinci öğretimden kapatılınca da bu azalacak ama. Ya da hani yeterince hoca yok kimi yerlerde de verdikçe verdiriyorlar derslere. Şimdi hocam hiçbir hoca dünyanın hiçbir yerinde bunca ders veremez. Bunca ders uzmanı olamaz. Zaten dersler açılırken verilirken de kimse öğrencinin yararına bakmıyor. Herkes kendisine ne slaytı var, neyi rahat anlatırım ona bakıp iş yapıyoruz. Dolayısıyla bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Hem hocanın ders kalitesi bağlamında azaltılmalı hem de hocanın gerçekten verebileceği dersler verilmeli. Peki bunun dışında ne yapılmalı hocam? Doktoralar merkezi hale getirilmeli. Şu an Türkiye'de her gün kırk üç tane biz doktora tezi kabul ediyoruz. Tabii bunun yılda, yıllık şey her güne yaydım. Yoksa her gün kırk üç olmuyor ama ortalamada her gün kırk üç tane. Kime veriyoruz hocam? <laughs> Yani kime veriyoruz her gün kırk üç tane doktorayı? Hak eden insanlara mı veriyoruz yoksa önüne gelen artık vermeye mi başladık? Dolayısıyla hocam bu merkezi hale getirmeli. Yetkinlik sahibi hocalar ancak yetkinlik sahibi öğrencilere vermeli bunu da. Dolayısıyla şu anda her yerde doktora tezi verebiliyor. Yani doktor tezi yazdırma yetkinliği hiçbir şekilde olmayan hocalar kimilerinin doktora ünvanı verir halde şu anda ülkede. Bunun da önüne geçmek zorundayız. Ha liyakatı falan tekrar tekrar girmek istemiyorum. Çünkü bin kere anlattım ama bunların hepsinin en başında tabii ki liyakatli yükseltme, liyakatli bir şekilde kadroların alınması var. Çünkü bunu yapmadığın sürece hocam o çalışma sisteminde hiçbir şekilde getiremeyeceğiniz belli. Şimdi gittik geldik peki hani anlattık anlattık da neye varıyoruz? Hocam bir, geleceğin mücadelesi yüksek eğitimde, yüksek öğretimde. Tüm dünyanın artık yeni savaşı beyin savaşı. Yani o petrolün savaşıydı bilmem nesi, bunlar hep eski dönemde kaldı. Artık ana savaş hocam Üniversitelerdeki bu beyinleri kendine çekebilmenin savaşı. Dolayısıyla herkes bunun mücadelesini veriyor. Biz bu mücadeleyi çok hızlı kaybediyoruz. Az önce dedim ki açtık açtık kaliteye düştük. Açtık açtık hala C D'de belge isteyen üniversitelere döndük. Yani olmaz. Hocam gidip geldiğimizde baktığımızda iki bin on beş yılında Türkiye'deki yüksek eğitim kurumlarından mezun olup yurt dışına gidenlerin yüzde bir nokta altı. iki bin yirmi üçe geldiğimizde bu oran yüzde ikiye çıkıyor. Abi bu düşünce diyoruz ki ya evet yani o kadar da fazla bir şey değil gibi geliyor değil mi? Ama bakın ben size başka bir istatistik daha vereyim. Giden kim ona bakalım. Giden kim diye baktığımızda hocam göreceğimiz şey ne biliyor musunuz? ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği yüzde otuz dokuz gitmiş. Bilkent yüzde otuz dokuz gitmiş. Boğaziçi'nin yüzde otuz yedi gitmiş. Elektrik Elektronik'te Sabancı'nın yüzde otuz sekiz gitmiş. Bilkent'in yüzde otuz altı, Koç'un ise yüzde otuz dört gitmiş. Dolayısıyla baktığınızda temelde en iyiler gidiyor. En iyilerden gidebilenler gidiyor. Geri kalanlar zaten gidemedikleri için muhtemelen gidemiyorlar. Peki niye gidemiyorlar onlar da? Çünkü orada da iyi bir eğitim yok. Bak çıkmazı görüyor musun? Kendi içimizde nasıl bir çıkmazın içerisinde kalmışız. İşte bu çıkmazdan kurtulmak zorundayız. Bundan kurtulabilmek için de hocam yüksek eğitimi bir şekilde kurtarmak zorundayız. Bunun için de bir şekilde kaliteli öncelememiz gerekiyor. Diğer türlü çünkü hakikaten geleceğin dünyasında yer almamız çok çok ama çok zor. Videoyu bitirirken şunu söyleyeyim. Daha önce açıp açılışta bahsettiğimiz bir şeydi. Biz bu kanalın gelirlerini bugüne kadar hep bağışladık. Bundan sonra da maddi durum yetersiz gençlerimizi bilimi anlatabileceğimiz, işte bu bilimsel çıktıları belli seviyede üretebilmeye sağlayabileceğimiz bir merkez kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz, hem de bu bizim yapmaya, kurmaya çalıştığımız merkeze de çok büyük bir katkınız olur diyeyim. Ve güzel günler görmek dileğiyle deyip ayrılayım.